Galatasaray daha maç başlamadan öne geçti zaten. Ee, ya maç başlamadan öne geçtikten sonra zaten yani ligin sonuncusuyla oynuyorsunuz.
Ligin en erken golü.
En kötü, en zayıf kadrosuyla oynuyorsunuz. Taraftarınız da gitmemiş. Yani kimse de aman filan demiş herkes. Sizin de öyle demeniz doğal. Aman şimdi kim gidecek olimpiyata falan. Hani dün gece üç yüzdü bilet sayısı. üç yüz. Bugün belli ki yedi yüz sekiz yüz kişi ya da bin kişi bilet almış. İşte o kadar taraftar var yani. Ee, onlar da hani deplasmancı belli ki her yere gidenler. Ee, onların bile bir kısmı gitmemiş yani. Artık herkes ya boş ver abi Karagümrük'ü de yensinler artık. Yani öyle olunca herkes de hava. Galatasaray'da maç daha başlamadan, daha olimpiyat stadına gitmeden öne geçince ee, sonra bırakıyor olması doğal. Tamam abi nasılsa bitti maç filan haline gelmesi doğal. İşin öyle olmadığı görüldü. İlk yarıyı iki bir üç bir önde bitirebilirdi şey. Karagümrük.
Karagümrük.
Ya futbolda birazcık da olsa ciddiyet elinden bıraktığınızda ne olduğunu futbol olarak gördü. Görünce de ikinci yarıda bir değişiklik. Biraz sıktılar, bitti ondan sonra maç zaten. At işte üçüncü gol kaçıncı dakikada geldi?
elli beş.
elli beşte maç bitti zaten. Ondan sonra idare ettiler. Ee, Torreira, Lemina devre devre oynattı. Çarşamba günkü maç için bir dinlendirme. Ee, seksen dakika ter attırdı Osimhen'e. Ee, bekleri Jakobs'u, Eren'i dinlendirdi. Hakeza sağ bekini dinlendirdi. Ee, Salah'ı da aldı ya oyundan.
Evet.
Ee, bir şaşırdığım ilk hem İlkay'ı hem Sara'yı hem de Barış'ı doksan dakika tutması. Onları yani bir hangisi oynatacak acaba çarşamba günü dedim. Acaba Saray'la yani onda da muhtemelen altmış dakika otuz dakika yapacak. Öyle anladım. İkisine de biraz tempo kazandırmaya gayret ettiğini düşünüyorum. O kadar yani. O, bir o ilgimi çekti o kadar. Ee, bu tip maçlar yani lig sonuncusunu falan buldunuz mu yeneceksiniz. Bugün City maçını da izledim ben biraz. Onlar da yetmiş beşe kadar falan rahat bir maç götürdüler. yetmiş yetmiş beşten sonra şey çok iyi oynadı.
Wolverhampton.
Wolverhampton, hani Wolverhampton o arada bir gol bulsa iki ikiye falan gider mi dedirtti yani, dedirtti.
Marmoush çok güzel oynadı.
Evet.
Dedirtti. Ee, o da işte dinlendirdi, rotasyon yaptı. Bazı oyuncuları sonradan aldı. Haaland'ı, Foden'i falan sonradan aldı. Ee,
Foden yarım saat oynadı. Haaland da yirmi yirmi beş dakika.
işte şey yani Rodri oynayamayacak.
Kart cezası.
Ee, onu da tuttu oyunda. Yani bir yirmi yirmi dakika, son yirmi dakika hariç onlar da rahat bir maç geçirdiler yani. Onlar son yirmi dakikada bir daha çok zorlandılar. Ee, Galatasaray da o maça hazırlandı işte. Yani bunları ikilik düşün, ikili düşünmek lazım. Öyle düşündüler onlar da. Haber vereyim. Galatasaray pazara çıktı Sara'yı. Vitrine koydu. Gelen maksimum teklif on iki milyon euro olunca kabul etmedi.
Hı hı.
Ee, ama o da işte oynamaya devam ediyor. Şimdi ben bazı insanlar eleştiriyorlar. Gerçi kamuoyu ikiye bölünmüş durumda. Eren'e mi vermeliydi? Yoksa şutu çekmesi doğruydu. Eren'in daha uyanık mı davranması lazımdı diye. Atletico Madrid maçında ben ikinci kısımdayım. Orada vurursun artık kaleye.
Bence de vururuz.
Orada vurursun. O da vurdu. Eren aa yapacağına biraz şey olsa, e, pozisyon takibi olsa tabii Eren de suçlayamaz. Eren de bir hücum oyuncusu değil. Öyle kısmetsizlik oldu yani. Eren'e niye vermiyorsun falan. Onu hani o da bir çarpışma. Ama bence ben de olsam vururdum.
Siz olsanız vurur muydunuz hocam?
Vurulur.
Değil mi?
Vurulur.
Abi doksan beşte kahraman olma fırsatı gelmiş.
Çünkü açın da var, rahatsın artık karşı karşıya.
Açın da var. Vuracağım. Oldu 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 olmadı.
Seni engelleyemem.
E vurdu. Kaleci de çıkardı. Orada bir de Eren'i tam olarak görmemiş olabilir. Mesela altmış üçüncü dakikada Eren'i görebilirdi.
Hmm, anladım.
doksan beşte o şehvetle vurmuştur yani.
Ardinel. O Ardinel'le.
Ardinel'le.
Ardinel.
Ardinel'le vurmuştur. Orada Eren ah yapacağına gitse mesela gol olabilir yani. Çünkü poz, top, sarı topa vurduğunda bir video var. E, Llorente hakemin de gerisinde. Hakemin gerisinden gelip Eren'in önünden alıyor topu.
Takip çok önemliymiş.
Ha, yani o, öyle bir kısmet pozisyonu işte o. Bugün de tabii yani Balkovic de tabii çok yardımcı oldu ona ilk golde. Ondan sonra ikinci golde de üç, yani Osimhen'in golünde.
Evet, hatta ikide de. Pası verdi İlkay'a. Ha üçte, üçte o. Tamam, doğru, evet.
Ee, üçüncü, üçüncü golde de Bal Balkovic zaten yani onu tanıyoruz, o sol bek. Yani yokluktan sol stoper oynuyor. Ee, oraya transfer yapmayı da düşündüğünü biliyorum Karagümrük. Hem şeye, stopere hem sol beke. Ee, ama o Sara'da hem kafa golünü atması, araya sızması iyi. Güzel bir sekiz numara örneği verdi bugün yani. Golcü sekiz numara.
Hem iki gol attı, hem anahtar pasta maç lideri. Üç anahtar pası var.
Ya işte bir şey soracağım.
Hem de savunmada altı sert stoperi.
Bunların McTominay, McTominay yapınca vay McTominay oluyor. E yalan mı abi şimdi yani?
Doğru.
Ya bunlara vay McTominay'ı gördün mü filan. Tabii ki McTominay daha üst seviye yapıyor da. Yani tipik bir Osimhen golü attı. İyi, iyi bir gününde değildi. Şey, yani şeydi, kötü kötü oynadı ama attı golünü. Ee, şeyde de iyi değildi. Madrid Madrid maçında da iyi değildi.
Ligde altı oldu.
Ee, yavaşla yavaş zamanla düzelir. Ya bu saatten sonra dokuz on altı ile on altı yirmi dört arasında tabii ki bir sonraki turda eşleşeceğin rakipler babında etkili olsa da e, ikinci önemli de o. Artık birinci dönemde işi bitirmişsin. Yedinci maçın sonunda çıkmayı garantilemişsin. Sekizinci maçta artık ben bu maçta oynayayım abi. Vitrin maçına çıkayım. Herkes için vitrin maçı bu. Herkes için. Ee, Galatasaray Atletico Madrid'e yenilseydi ben bu maça, Manchester City maçına rotasyon yapacağını düşünüyordum şeyin.
Hocanın.
Hocanın boş ver abi, yenilelim gelelim. Ee, dokuz puanla çıkmış olalım.
Lig bizim ekmeğimiz diyeceğini düşünüyordum. Ama oradan on puan alıp biraz daha havaya girince şimdi bu vitrin maçı hem oyuncular için hem Okan Hoca için ekstra motivasyon kaynağıdır. Bugün cumartesi işte maç bitti. Olimpiyattan şimdi döneceksin Kemerburgaz'a. Duş alacaksın, dinleneceksin. Hadi yarın yatacaksın. Pazartesi ufak bir idman, salı gidiyorsun Manchester'a.
Evet, maç çarşamba.
Salı günü gidiyorsun, idman yapacaksın akşam falan. Bütün herkes yarın akşamdan itibaren City maçına bakar abi. Herkes City'ye odaklanır, hoca da dahil. Dolayısıyla son derece e, iyi bir maç bekliyorum ben orada. Güzel bir mücadele bekliyorum. Hem Galatasaray'dan hem City, yani City'nin de City'nin kazanıp ilk sekize atmak gibi bir isteği var. Galatasaray'ın da ben de hadi kendimi göstereyim diye bir isteği olacak. E, dolayısıyla enteresan bir maç bizi bekliyor orada.
Bugün Guardiola da o maçı ciddi düşündüğünü gösterdi.
Yani bir Bayern Münih bir Bayern Münih maçı olabilir. Deplasmandaki Bayern Münih maçı vardı hatırlarsanız.
Hı hı.
Benim en çok beğendiğim maçtır Galatasaray adına. Ve buradaki Liverpool maçı bir sıfırlık maç. Ee, öyle bir maç bekliyorum yani. Öyle gittili geldili, çata çat mücadeleli bir maç bekliyorum.
Çata çat yirmi üçte, çarşamba yirmi üçte. Bugün Guardiola da o maçı düşündüğünü gösterdi. Ciddi eksikleri de var. Guardiola, Diaz iki stoperi, ana stoperi sakat.
Bu saat evet.
Rodri cezalı. Yeni transferleri zaten oynatamayacaklar.
Ama Kuşanov'la Kuşanov'la Ake oynayabilecek bu sefer.
Semenyo, Guehi.
Çünkü Ait Nuri'yi sol beke atabilecek.
Nunez oynadığı için diyorsun, evet.
Evet, onu yani Ake'ye oynatabilir. Ya, e, dolayısıyla hani bilmiyorum ne yapacağını da sonuçta e, evet bu şey yani bence savunmada tabii ki bir Diaz yok ama hani bence eksiği de yani Diaz dışında bir eksiği de yok.
Ake'yi de din-, de-, de-, dinlendirdi bugün. O'Reilly de var.